Değerli arkadaşlarım, hepinizi kanalımızda hoş bulduk. Güzel romantik bir video ile daha karşınızdayım. Güzel romantik bir video izlemek istiyor musunuz değerli izleyicilerim? O zaman doğru seçim, doğru kanaldasınız. Hepinizi kanalımızda hoş bulduk. Umarım videolarımın hepsini beğenirsiniz. Sevilen başarılı oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili çok güzel romantik kareleri siz değerli izleyicilerim için her geçen gün yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlarım. Bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız YouTube kanalımızı izleyebilirsiniz değerli izleyicilerim. İyi ki varsınız arkadaşlarım. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlarım. Güle güle değerli izleyicilerim. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle.